Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu ilk bilgilendirme videom sizin için. Sizinle birlikte yani size göstereceğim kapitone biye çalışması, yani kenar biyelerimizin çalışmasını göstereceğim. Ee, en basit, en anlaşılır bir dille anlatmaya çalışacağım. Ee, bunun için size yok şu şekilde bu şekilde resmi bir dille söylemeyeceğim. Kolayınıza nasıl geliyorsa en basit nasıl yapılacaksa o şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, heyecanımı da mazur görün. İlk e, bilgilendirme videom olduğu için. Ee, tek kişilik kapitone pikemiz bir altmışa iki kırk. onar santimden biyelerimizi hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, kenar biye dikimimizi yani ilk dikim olarak altına vereceğim santim belirtiyorum. iki buçuk santim. Şimdi iki buçuk santim siz yeni başlayanlar için belki pek göz kararı bilemeyebilirsiniz. O yüzden size en basit bir dille söylüyorum. Makinamızda üç bölü dört yazan, şöyle gördüğünüz üç bölü dört yazan çizgimizde, yani tam şu çizgimizi baz alırsak iki buçuk santime tekabül edecektir. Şimdi ilk kapitone pikemizi altına alıyoruz, bekletiyoruz. Şöyle ilk parçamızı elimize aldık. Şöyle şekilde göstereyim. Herhangi bir tarafından e, kapitonelerinizin desenine göre de ayarlayabilirsiniz bunu. E, ben desenine göre ayarlıyorum. Yani desen kaçırmamaya çalışıyorum. O yüzden beyazda beyaz tarafla başlayacağım. Çünkü alt kısımları biraz daha mavi. Bu gemili mavi kapitone pikemiz. İlk bu şekilde kumaşımızın kenarını kesiyoruz. on santimden kestiğimiz şöyle. Yani elimizden geldiği kadar şu kenar kırıntılarını koymuyoruz ki daha güzel bir görünüm kazansın. Tersten, düzünden değil, ilk tersinden bire bir yerleştiriyoruz. Şimdi bu şekilde bire bir yerleştiriyoruz. Uçlar birbirine denk gelecek ve size bunda birincisini, ikinci kenarı ve sadece sonuncu kenarı anlatacağım. Çünkü diğer kenarları, üçüncü kenarı pek bir şey yapmama gerek yok. İkinci kenar, üçüncü kenar olmuş oluyor. üç bölü dört dediğim çizgiden yani pikemizi, kumaşımızı sıfırladık. Her iki taraftan da başından ve sonundan sıfırladık. İlk parçamızı bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Sıfırladıktan sonra bu şekilde ilk başlangıcımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Her seferinde üst bir çekerek kapitoneyi serbest bırakarak, çekerek derken çok fazla da çekmiyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla gerdirmiyorsunuz. Yani şu şekilde hani bunu çekip bunu çekmiyoruz. Sadece kapitone pikeyi sabit bırakıp yani serbest bırakıp üst biyeyi hafiften çekiyoruz. Sadece bu şekilde. En sona geldiğimizde arkadaşlar ilk parçamızın hem en başını hem en sonunu sıfıra sıfır kesiyoruz. Yani herhangi bir fazlalık bırakmayacaksınız. Bu bu şekilde. Evet arkadaşlar, daha sonra bu biye kapamıza geleceğiz. Bittiğiniz noktadan elinizle tutup bırakmadan sadece çeviriyorsunuz bu şekilde. Şöyle çevirdikten sonra ilk parçamızda dediğim gibi herhangi bir santim fazlalığı bırakmamıştık. Kıvırıyoruz. Arkadaşlar burada kıvırma şeklini zaten iki buçuktan almıştık. Geri kalan parçayı yine size göstereceğim biyenin kaç santimden oluştuğunu. Yine aynı şekilde tahmini üç santime yakın veyahut da bu civar. Aslında siz nasıl eliniz rahat hareket ediyorsa, yani ister biraz daraltabilirsiniz bu şekilde ama size tavsiyem el ayarınız nasıl gidiyorsa, yani el ayarınız derken şöyle nasıl rahat çalışabiliyorsanız arkadaşlar ben bu şekilde herhangi bir santim ölçüsü almıyorum, sadece göz kararı elimle tahmini, yani içine kıvırma payım şu kadar falan oluyor. Şöyle çok fazla değil aslında. Dikişe sıfırlıyorsunuz. Daha önceki dikişimize yani gözükmeyecek şekilde gözükmeyecek şekilde şöyle sıfırlayıp bu şekilde ilerliyoruz. Yani hem alttaki bir dikişimiz sıfıra sıfır gitmiş olacak hem de üstteki. İkinci parçada da arkadaşlar yine bitiş noktamızı geçiyoruz. Yani diktiğimiz tarafın diğer yerini çekeceğiz. Bu şekilde. Ben biraz kameradan dolayı rahat hareket edemiyorum. Kusura bakmayın. Evet. E, alt tarafa yani diğer tarafa geçmiş bulunduk arkadaşlar. Şimdi size şu şekilde göstereceğim. Aslında şöyle devam edelim. Yine tekrar on santimlik biyemizin ilk parçasını alıyoruz. Ben biyenizin desenine göre istediğiniz taraftan kesip yapabilirsiniz. Ben açık rengi her zaman sevdiğim için, koyu rengi yakıştırdığım için tekrar kumaşımın açık rengini tarafını kullanmak istiyorum. Çünkü bir altmış olacak. bir altmış kısımda beyaz tarafı yetiyor. Evet arkadaşlar, ilk parçamızı mesela sıfıra sıfır koymuştuk. Bunu bir santim veya iki santim çok fazla bırakmayacak şekilde, yani aşırı derecede bırakmayacaksınız. Bu şekilde yine fazlalığını bıraktık. bir iki santim fazla bırakarak yine üç bölü dört ayağımızın çizgisine göre geldik. Başladık. İkinci parçamızda bir buçuk santim tahmini bir buçuk iki santim rahat ettiğiniz seviyeye göre bırakabilirsiniz. Bu şekilde devam edin. Şimdi ilk biyeyi bitirelim arkadaşlar. Son kısmına doğru gelip hemen hızlıca göstereceğim neler yapmamız gerektiğini. Bunu takalım. Ondan sonra devam edelim.
Ee, bunun sonuna geldik arkadaşlar. İlk başlangıç noktasından bir buçuk santim bırakmıştık. Sonunu yine dip kısmından kesiyoruz. Yani sıfıra sıfır bir şekilde keseceksiniz bu şekilde. Aynı şekilde yine biye kapamamızı yapacağız. Sona gelene kadar hep birlikte başlayalım. Orada biraz bir yamuk kesimim olmuş. Orayı yine biye kapamanın santimiyle düzeltmiş olacağım. Yani yaptığınız hatalardan bu şekilde korkmayın. Her şekilde bir şey, bir şekilde yani her şekilde <laughs> kapatabiliyorsunuz hatalarınızı. Kapanmadığı noktalar yeter ki fazla santim kesmeyin. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Sonuna geldiğimizde size tekrar söyleyeyim neler yapacağımızı. Evet arkadaşlar, <laughs> bir önceki zarf köşemizde kusura bakmayın video yarım kaldığı için size sil baştan göstermek zorundayım. bir buçuk santim bıraktığımız bu diğer üçüncü köşem, o yüzden dolayı size renk değişik gelebilir. bir buçuk santim veya bir santim bıraktığımız sonu nasıl rahatınıza geliyorsa bir buçuk santim veya bir santim. Son beş altı santim kala bırakıyoruz. Şöyle bir buçuk santim bıraktığımız parçamızı bu şekilde içe doğru kıvırıyoruz. Aynı şekilde üst tarafı da kıvırıyoruz. İçe alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yine dikim yaptığımız çizgiye sıfıra sıfır gidecek şekilde. Bu şekilde geldik arkadaşlar diğerimizin sonuna. Hiç işi bitirmeden önce sağ zarf çalışması yapacağız. Sonra sol çapraz biye dikimi, gördüğünüz biye dikiminin hizasına gelecek şekilde bittik. Çevirdik arkadaşlar, tekrar sağ tarafa geldik. Tekrar sola çeviriyorum. Yine çapraz gidiyorum dikiş köşesine kadar çevirdik. Aynı diktiğimiz dikiş üzerinden arkadaşlar tekrardan geliyoruz. Yani çok fazla gitmeyecek şekilde. Bu sefer tekrar yine sağ bir şekilde işi bitiriyoruz. Yani şu şekilde bir köşede, şöyle göstereyim. Köşede zarf çalışmamız olacak. Son parçadayız arkadaşlar. Son parçada diğer e, ikinci ve üçüncü parçada çalıştığımız gibi yine bir buçuk santim bırakacağız. Bunun bitiminde yani sıfırdan kesmeyeceğiz arkadaşlar. Yine en sonunu da bir buçuk santim bırakıp o şekilde keseceğiz. Kesimini yapacağız. Bu şekilde bir buçuk iki santim bırakıyoruz. Çok fazla olmayacak şekilde üç bölü dört çizgi ayağımıza denk gelecek şekilde yine dikimine devam ediyoruz. Önce bu şekilde üst parçayı gerdirin. Alt parça sabit kalacak. Çok fazla gerdirmeden, yani gerdirin derken arkadaşlar sizden şunu istemiyorum. Şöyle aşırı çekmeyin. Şu şekilde hafif, sadece üst parçayı hafif bir şekilde çekeceksiniz. Alt pike sabit kalacak. Düzleyin sadece, yeterli. Evet arkadaşlar, sonuna doğru geldik son parçanın. Bu şekilde hafif gerdirip yine bu şekilde bitiyoruz. Arkadaşlar burada bitimde, son parçada bitimde kesimimizi şöyle göstereyim. Son parçanın dikim olduğu zaten belli. Kesimimizi sıfırdan değil yine bir bir buçuk santimden baz alarak keseceğiz. Bunun başlangıcını da bir buçuk santimden bıraktık. Sonunu da bir buçuk santimden bırakıp kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Yine bittiğimiz noktadan bir buçuk santim bırakmıştık arkadaşlar. Son parçayı gösteriyorum. Zaten kıvrılmış bir şekilde bunu kıvırıyoruz. Bu şekilde içe doğru alıyoruz. Buradaki zarf aşamamızı en son yapacağız. İlk sadece giriş kıvırmamızı yapıyoruz. Kıvırırken temiz bir şekilde kıvıracaksınız. Şimdi gösterdiğim gibi düz bir şekilde buradan ilerleyeceğiz. Size daha sonra orada nasıl zarf yaptığımı da göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde dikişi sıfırlıyorum. Tamam. Bu şekilde bitime yaklaştım arkadaşlar. Şu şekilde yine beş santim kala son parçamızdı. Bu şekilde yine kıvırıyoruz. Az önce zarf çalışmamızı göstermiştik. Şimdi tekrardan hızlı bir şekilde sadece takip etmeniz yeterli. Burada arkadaşlar pratik bir şekilde eliniz alıştıktan sonra zaten çevirmeleri çok rahatlıkla yapacaksınız. Ben şurada biraz işi kıvırdım. O sıkıntı değil. Çok göze çarpan şeyler değil. Bu şekilde zarfı tamamladık. Şimdi arkadaşlar ilk başlangıç noktamızda temiz kıvırdığımız yere geliyoruz. Zarf çalışmamızı tekrardan yine burada yapıyoruz. İlk başlangıç noktamız burasıydı. Son parçamızın bu şekilde çok rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Bir saniye biraz hareket. Aslında diğer tarafta daha rahat olabiliyor şöyle. Yani iş nasıl kolayınıza gelirse, hangi tarafa çevirirseniz çevirin, rahatlıkla yapacağınız işler. Bu şekilde zarf çalışmamızı bitiriyoruz arkadaşlar.